Arkadaşlar video başladı.
Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu çekeceğiz.
Gerçekten başladı.
O zaman haydi başlamayalım.
Yalan yapıyor.
Bak bak Kayra.
Harbiden.
Ha, yapmıyormuş.
Harbiden başlamış bu arada arkadaşlar, yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar, lan bağlantı kesildi. Evet arkadaşlar.
Sesi sıkın biraz, sesi sıkın biraz.
Tamam.
Arkadaşlar biz de burada Zeynep'le videodayız.
Arkadaşlar dediğin şeye şu an video çekiyorum. Arkadaşlar şu Suriye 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 şu an Suriye he Alman tıkarı var على مخلي فكري
<laughs> Bu ne diyor arkadaş? Aa, gol.
Çalsa bana alırsın ha maçı alırsan da.
لك شكر على قدك وتملى تبلت وت وت فت وت وت مت
Onur ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yolum birincilik olmuşum.
Arkadaşlar Zeynep de video çekmiyor. Çeksin o da.
Zeynep bak baksana oğlum, bir kanki birinci olmuş.
Zeynep sen niye oyun videosu çekmiyorsun? Çek şunu. La oğlum dur lan.
Lan birinci olmuşum Süper Lig.
Çok şanslısın.
Kaçıncıdayım?
Zeynep sen niye oyun videosu çekmiyorsun?
Niye çekeyim?
yirmi. Tövbe.
Ben çekmeyi layık görmüyorum belki.
Evet.
üç üç ya abi, dört üç yapma sakın.
Oynayacak mı? Yok. Al ya. Ya lütfen.
Yok ben. Berabere bitecek galiba.
Ve kafa topu benim için çok kötü.
Evet arkadaşlar, berabere bit.
Neden? Hayır, ben kafa topunda kötüyüm.
Bitmedi.
Bir şey olmaz ya. Al.
Yok ya, oyna. Kanser.
Tamam. Öyle olsun. Oo ya, onun küçük kalede attılar.
Arkadaşlar. Lan.
Hayır. Yes. Gol gol.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar Onur da videoda. İnanmayanlar varsa şurada.
Lan yapma.
Arkadaşlar gördünüz mü? Dondurdu beni. Ben direkt çıktım dondurmadan.
Dondurmadan.
Dondurma.
Dondurmadan.
Dondurma mı yiyorsun abi?
Evet arkadaşlar. Bir, bir videonun daha sonuna geldik.
Uy, kendi kalesine.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Piya.
Zeynep'le Kafa Topu'nun ikinci bölümü için sizden arkadaşlar üç like istiyorum. üç like.
Oha, nasıl attım lan?
Arkadaşlar Zeynep'le videolar Zeynep'le sardığı için arkadaşlar o yüzden size az like isteyeceğim.
Gördün mü?
O yüzden üç like istiyorum. Ve sizi seviyorum.
Ya neyse ya, yenildik.
Zeynep üç like. Kaç like?
üç like olsun.
Tamam Onur kaç like?
Beş.
Sen Efe?
Altı.
Altı.
Ben de üç like diyorum arkadaşlar. üç like atarsanız çok sevinirim. İkinci bölüm hemen pat diye gelir.
Bir de yüz.
Belki arkadaşlar bence siz üç like'ı yani yarım saat bile olmadan yani bir on dakikada atarsınız üç like'ı hemen belki bugün çekebiliriz.
Oo, çok iyi oldu.
Seviyorum, görüşürüz. Bay bay.
Ne ne ne. Yo hayır.
Video sonunu açacağım. Çok merak ettim.
Hayır. Kanki bir tane gol salması gerekiyor değil mi Efe?
Pano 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 pano.
Geç ondan. Oo, kullandı bile.
Tamam.
Sen niye güç kullanmadın?
Sen mi Zeynep? Maçlar fena sarıyor ya.
Ha.
Ne la?
Yenildik zaten.
Sekiz.
Onur gaza geldiği şarkı açıyormuş.
Zeynep sen, sen beni durdurdun ya. Sen beni durdurdun ya. Sen beni dondurdun sonra ben gol attım. Onu shorts videosu olarak atayım mı?
Bu değil.
Ha.
Orayı.
Onur üçüncü oldum. Üçüncü olmuşum.
Nasıl yapılıyor?
Oha.
Bu şarkıyı koyalım mı?
Sebo. Oha lan. Üçüncü oldum lan ligde o.
Ay ha nereye koyup Zeynep? Neresi burası mı?
Ya abicim.
Da nasıl ama göstereceğiz?
Çek geç bunu. Bak çarpı burada. Dur.
Nasıl ama nasıl göstereceğiz burayı şimdi?
Şimdi.
Sen beni do- nasıl dondurduğunu.
Ver.
Yapsana bir.
Hangi şarkıyı koyacağım?
Şarkı koymayacağım.
Tövbe estağfurullah.
Aa, aa, yapamam şarkı olmazsa.
Çarpıya bak.
Niye?
Olmaz. Hiç o güzel olmaz şarkısız.
Tamam o zaman pa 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 koyak.
Ona çarpı.
O M G. O inanamıyorum. Çaksana onu koyak mı?
Şarkı mı? Ama bende yok ki.
Zeynep.
Aa yok be.
Hayır şarkı diyorum çarpı.
Ne?
Bunu koyalım.
Sen bak ben gol attım. Bu. Bu gol tamam mı öyle yaz.
Ya oğlum ne oluyor lan?
Heja Zeynep'le bir video çektik kafa top benim kanaldan.
Harbi çarpıya çarpı.
Var ya maç üç üç.
Çarpı çarpı. Ha tamam.
Altı golle. Bak tam tam vuracak beni dondurdu.
Bas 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 bas.
At, atabilirdi sonra bir anda o vurdu ben topu açtım kafa attım gol attım.
Şimdi seç.
Efsane video.
Seç.
Şimdi.
Senle video çekeyim mi?
Seç.
Benim telefonum sende.
Tamam, ödüllerin hepsini alacağım.
Yo. Nasıl değil?
Ah bundan niye iki ya?
Bir. Sen götürdün ya oğlum telefonunu.
İkiye. Oğlum otuz seviyeyiz.
He? Sen
otuz bin.
Evet de bunu karakterim açıyorum.
Daha iyi.
Lan.
Karakter değiştir bir karakter değiştir.
Ya Zeynep ya yap şunu artık.
Ne nerede oğlum video?
Karakter değiştirsene.
Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar.
Lan böyle değil de CapCut'a
Karakter değiştirecek Onur.
Tamam.
girsene.
Hangi karakteri seçecek bilmiyoruz. Dur şuna bakayım.
Arkadaşlar hesabını çalınmış sonra geri vermişler. Bakar mısınız arkadaşlar kim aldı bilmiyorum. Yemin ederim. Bilmiyorum.
Bunu
Yemin.
Bir kere bunun şeyine bakıyorum.
koyalım ya da. Ha papay var mı burada?
Ne?
Dur Onur.
Var.
Bunun şeyine bakıyoruz. <gasps> Uy, bununla oynayalım bence.
Tamam.
Suriye.
Al oyna.
Hayır sen oyna. Ben senin için çektim. Ay ver.
Aa dur. Bence kesinlikle kafa topu yükle. Bak bir aya geldiğinde sana neler veriyor biliyor musun?
Daha iyi. Yo şu an daha iyi bu arada.
Bunları veriyor.
Şimdi shorts videosu hazırlayacağız bir de o videoyu koyacağız var ya.
Hayır.
Kanal manyak gibi tutar.
Saat ne alaka ya? PlayStation var.
Akıllı saat.
Şeylerin
PlayStation ne alaka?
Bunların birinden verir işte.
Aa, tam burası.
PlayStation al bence.
PlayStation alacağım zaten ama bir ay olması gerekiyor maalesef.
Bir ay kazanacağız o zaman.
Papapay mı koyacaksın?
Aa bunlar şifreyi bilmiyorum ben.
Ha oyna bir kere.
Bir aydır çalışacağız.
Onur Zeynep şifre ne?
Papapay koymayak. Maşa Ultra Fol.
Zeynep şifre ne?
İnternet.
Ne?
Bilmiyoruz ki biz şifreyi.
Ezbere biliyor musun?
Yok.
iPhone'lardan.
Hadi başlayalım o zaman.
Kod okutacak kod. Yok.
Ne yapacağız?
Şifresine bakacak.
Onur bana dokunma ısran.
Ama o... Aa, evet.
Videoda mısın Onur? Lan ne
Bu arada bir arka,
Ha bu.
yapıyorsunuz?
arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da heja da var.
Herkes var.
Arkadaşlar ekip resmen tamamlandı ve Zeynep'le video çektik arkadaşlar.
Papay, papay.
Maçı ben oynuyorum.
Güzel oyna ha.
Oy gol attım.
Adamsın.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar heyecanla artık hiç bölüm gelmiyor biliyorsunuz. Hiçbir zaman bir tane video çekmedik.
Çakır da getiriyor.
Lan.
Bu sefer heyecan geldi. Heyecan sana çekelim.
Çekelim mi senle bir bölüm?
Arkadaşlar.
Tamam, çekeceğiz sonra.
Tamam. Videoyu çekelim.
Arkadaşlar Zeynep'le
Arkadaşlar Topu Topu serisine başlayacağız.
Ya bir <laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada
şu an
Kimse bağlı.
Zeynep'le
Tamam al, al bağladım.
Onun hani var?
iyi mi?
Ay. Var mı?
Zeynep'le ya bir sus arkadaşlar, Zeynep'le çektik.
Aga be.
Zeynep'le de seriler başladı arkadaşlar. Onur üç iki.
Tamam anne.
E biz şarkıyı nasıl kaydedeceğiz?
Adamsın.
Biliyorsunuz arkadaşlar.
Papay.
Arkadaşlar biliyorsunuz bir de.
Kayra hadi ya. Video çekelim.
Ne hadi?
Hadi video çekelim.
Kimin kanaldan?
Benim kanalımdan.
Yok, niye senin kanaldan?
Ben bayağıdır video çekmiyorum.
Bana ne?
Dedin ya video çekelim diye.
Ka heyecan ben ne olayım mı video çekelim.
altı iki Onur. Bir de arkadaşlar Zeynep'le gördüğünüz son maçta arkadaşlar maç üç üçte altın goldü.
Kayra.
Zeynep beni dondurdu. Ben bir an o dondurmadan çıktım. Topu topu kurtardım ve tak diye koydum, anasını bacısını siktim.
Kanki ben o bende var sana sana açabilirim kanki.
Pardon, bunu dememeliydim.
Hep sıradan paket açacaksın.
Arkadaşlar sikiyorum belasını.
Annem yazıyor.
He?
Annem neredesin diyor.
Ver telefonu ver. Oyna şunu.
Hmm. Kanki. Tüküreceğim.
Hucu ya.
Bu hep bundan açman gerekiyor.
Hucu <laughs> gol attım.
İstersen al.
Huncu huncu huncu. Gene gene gol attım.
Ne oldu anne?
Lan.
Onur'un kapısının önünde oturuyoruz.
Papapay, papay, papa, papa,
Kazandı.
O göster.
Onur kazandım dokuz iki.
Nerede?
Tamam. Arkadaşlar şu an H C ilk defa benim kanalımın önünde.
Ya anne top oynamıyoruz. Otur sessizce. Aşk.
Sen de çekelim mi?
Ya biz ya
Hı hı.
Sonra Kayra.
vallahi sessiz olduk. Arkadaşlar sessiz olmadı.
Tamam.
Vallahi sessiz olacağız anne.
Bir şey söyleyeyim, ilk defa gel. Mısır.
Ya ne bileyim.
Ne bileyim, boş yapıyor işte. Ya tamam.
Kim?
Anne tamam.
Ya Zeynep çarpıya bassana.
Allah'ım basamıyorum.
Oğlum sizde mobizen var. Reklam reklam geldiğinde niye durdurmuyorsunuz?
Akıl yok, mantık yok.
Duyuyorum. Hadi ne
Onur al.
Hadi
çıkacak?
Onur al.
hadi hadi.
Onur al, ben yapamıyorum.
Hadi. Hadi geç saniye. Ya. Uy, bu ne?
Özel sandık. Ödül al.
Oo.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.
beş elmas, iki bin altın. Yetenek paketi.
Uy.
Hayır ya.
Aga be.
Yap.
Yetenek paketi.
Ama bu şimdi şarkıyı nasıl kaydedeceğiz?
Bir tur gireyim mi? Bir tur gireyim mi? Bir tur gireyim mi?
Senle video çekeceğiz ya. Dur dur.
Ya bir şey olmaz, bir tur oynayayım lan.
Arkadaş.
Zeynep bu tur oynayayım mı?
Bakayım. Bakayım.
Arkadaşlar evet.
Onur verme. Onur verme.
Arkadaşlar video bitti. Ve bye bye.
Ya sessiz olun ya.
Abone ve like atmayı unutmayın.